İki senenin e, başarılı bir hocası var. İki senenin Galatasaray başarılı bir takımı var Galatasaray olarak. Yani yalnız bir maç yüzünden tabii e, Galatasaray'a çok sinirli. Neticeleri ne olursa olsun yani beş tane gol yiyorsun. Ve final maçı, yani kazandığın zaman kupa alacaksın. Bu bir takım için önemli bir e, heyecan. Önemli bir heyecan. Yani bundan dolayı da yani Galatasaray'a fazla da girmek de istemiyorum. Fazla girmek istiyorum derken istemiyorum.
Biraz fazla mı linç girişimi var Galatasaray'a?
Aynen aynen Galatasaray çünkü şöyle aynen öyle.
Yani haksızlık mı yapıyorlar?
Bir de şu var. Beşiktaş'tan ve Fenerbahçe'den sosyal medyada inanılmaz Galatasaray'a dalga geçen geçen beyanlar falan var. Anlatabiliyor muyum? Ama burada tabii iki senenin verdiği mesela şu altı beş altı senede üç defa kazanılmış bir şampiyonluk var Galatasaray'ın. Tabii bundan dolayı da kıskanılıyor. Kıskanılması sonucunda da doğal olarak tabii e, dalga geçer gibi. Mesela hiç gerek yok. Beşiktaş başkanı bizi kimse sandala bindiremez, salıncağa bindiremez falan. Nereden çıktı yani? Bırak. Bırak. Seni tebrik etmişler. Sahanda, sahada maçtan sonra tebrik etmişler. Ondan sonra alkışlamışlar falan. Gidip de öyle bir beyana, beyana, beyan verme.
Ay onun içinde bir yara olmuş. O da söyledi onu yani.
Yani Galatasaray tabii Fenerbahçe Galatasaray gibi bir şey olsa aralarında bir hadsizlik falan söz konusu olsa, anladın mı? Bunu tabii yapabilir. Ama sen Galatasaray futbolcular, teknik direktörü geliyor Fener Beşiktaşlarla birlikte kupa alırken alkışlıyor ediyor yani. Bu da güzel bir şey. E, detay yani. Ama sen geliyorsun diyorsun ki işte salıncağa da bir daha bindiremezler bizi, göreceksiniz falan gibi. Yani şimdi burada şöyle bir şey var. Burada ben hiç kimseye suç bulmuyorum. Futbolculara falan kesinlikle suç bulmuyorum. Burada tek suçlu, tek suçlu yani eleştirilecek kişi Okan Buruk'tur. Bundan dolayı da şimdi bugün bir te- baktım neticede demin e, gelmeden önce Galatasaray'ın şey Bayern Münih'le Şampiyonlar Ligi'nde bayağı üç üç berabere kaldığı buradaki maçı izledim. E, Kerem'in inanılmaz bir performansı var. Hep bütün takımın olağanüstü bir performansı var. Hız, tempo, ne bileyim aralarındaki bir ne bileyim e, başarılı pas dolaşımı, yardımlaşma olağanüstü, hız olağanüstü, birbirini tamamlayan oyuncuların birbirlerine olan yardımları olağanüstü. Şimdi burada o takım bir sene önce, bir buçuk sene önce bir takım bugün Beşiktaş karşısında bu kadar rezil bir oyun. Ben iki sene, on senedir görmedim abi. Bu kadar Beşiktaş derbi maçında kupa alacaksın ve tur atacaksın. Peki burada önemli olan şu. Yeni bir sezon doğrudur. Peki bu Sanchez'i neden oynatmıyorsun? Demirbay'ı neden oynatmıyorsun? Zaha son ikinci yarı girdi. Batshuayi'yi transfer etmişsin. Arada Barış Alper Yılmaz. Bunlar takımı sırtlayıp götüren oyuncular. Dikkat edersen kanat akını hiç yok. Beklerin hiç e, hücuma yönelik e, bir tepki şeyi yok, agresifliği yok. E, sen ceza alanında sağdan soldan top getiremezsin. Yahut da ne bileyim e, mesela geçtiğimiz sezondaki, daha önceki sezondaki gibi Kerem'le Icardi'nin birbirlerine olan e, pas trafiğindeki ciddi o, gollük pozisyonlarda, asistlerde olağanüstü şeyler, goller atıldı. Bunların hiçbiri yok. Galatasaray olacak şey değil ya. Beşiktaş kalesine gidemedi ya. İki tane gittiler, iki tane offside işte zaten. O da beşer metre, üçer metre offside yani. Yani burada tek eleştirilecek kişi bir kere Okan Buruk'tur. Bundan dolayı da e, hiçbir zaman e, Okan Buruk'u yani bu hezimetten dolayı affetmeyeceğim.